Üzgünüm. Üzgünüm, hem de çok üzgünüm. Kalbini hiçbir zaman kırmak istemedim. Ablam ben ne yaptım? Şu an ağlıyor musun? Lütfen ağlama. Hiçbir zaman seni ağlarken acı içinde görmek istemedim. Sadece seni mutlu etmek istedim. Ama sonunda sana tüm verebildiğim acı oldu. İskender, aşkım. Lütfen beni yanlış anlama. Ben sadece seni sevdim. Sadece seni düşündüm. Ve sadece seni hatırladım.
İsyankar 70. Burası Karaman.
Sana kalbimi göstermeye ölümü istedim.
Hadi baba.
Korkarım şu an geri gelen anılarım yeniden kaybolacak.
Şimdi bir paketin içinde yazarken, ben bu hayatı yazarken, tek bir kelimesinde tek bir titrek seslerle yazarken, ben bugün ağlarken gözlerimde, gözlerimde yaşlarla döküldü hayata, döküldü mürekkepler, yazıyorum ben anlamıyorsun, saatlerim geçmiyor anlamıyorsun. Paketin içinde tek bir yakarken, bugün nelere ben kızarken, bugün neler anlatacağım, ben bugün nelere kızarken, ben bugün hayata kızarken, dur dostum ses verme, dur dostum ses verme, ben bu hayata kızarken ağlarken, ben bu gözlerimden akan yaşlarla yazarken, satırın içinde, bir satırın içinde, senli benli duyduklarım gerçek miydi? Paketin içinde tek bir tek bir tek bir yakıyorsun hani bu hayat bizimdi. Niye böyle yaptın? Bu hayatı bizim üstümüze yıktın. Şimdi yaşantıları sorma, hayatımı sorma. Sorma dur ses sevgilim sorma. Ben hayatı tek bir kelimede yaşadım anlamıyorsun. Bak kelimelerim bitti, sus anlamsız oldu cevapların. Sus verdiğin cevaplar anlamsız oldu bugün de ben yazarken. Bugün de tek bir paketin içinde ben tek tek yazarken anlamışım ben. Bugün bu hayat bizim değildi. Bugün bu dünya bizim değildi. Ben anlamıyorum neydi bu yaşantı. Ben anlatamıyorum neydi bu yaşantı. Sorduğun sorular cevapsız kalacak. Bir gün ben de ölüp gideceğim. Sorduğun sorular cevapsız kalacak. Cevapsız sorularla baş başa kalacaksın. O zaman anlarsın beni. Neler yazmış diyeceksin. Her bir paketin içinde tek bir tek yaktıkça ben hayat anlatıyorum. Sen anlamasan da. Şimdi bak dumanlar içindeyim. Bırakıp gittim gençliğimi. Şimdi bir bak dumanlar içindeyim. Bırakıp gittim gençliğimi. Bu gençlikte beni sürdün firara. Ölüyorum bitmişim anlamıyorsun beni de. Ben satırlarımı sana yazdıkça sen anlamıyorsun beni de. Bak neler neler de, şimdi neler neler de ben anlattım kendimi de. Hadi baba.